Sayılar arasındaki sıralamayı bul da görelim demiş. Burada karekök 2, 4. dereceden kök 5 ve 6. dereceden kök 6 sayıları var. Bak görüyorsun kök dereceleri eşit değil. Ortak bir nokta yok. Bunların kök derecelerini eşitleyebilmek için az önce anlattığım gibi burada 2 var, burada 4 var, 6 var. 2, 4, 6'nın ortak katı olan sayıya bunları eşitlersin. 2, 4, 6'nın ortak katı olan sayı 12. Yani birinci sayının 12 olabilmesi için şunu 6 ile çarparsın. 12. dereceden şunun üstünde de gizli 1 olduğu için burayı da 6 ile çarparsın. 2 üzeri 6. Bir altındaki burada 4 var. Bunu 12 yapabilmek için tabii şurada da gizli 1 olduğu için 3 ile çarparsın. 12. dereceden 5 üzeri 3. En alttaki 6 var. Burada da gizli 1 var. 2 ile çarparsın. 12. dereceden 6 üzeri 2. Artık birinci sayı 12. dereceden 64, 12. dereceden 125, 12. dereceden 36 olur. Artık köklerin içi hangisinde büyükse o sayı o kadar büyüktür ki görüyorsun zaten burada bir numara olan yani en büyük olan y, az küçük olanı x, en küçük olanı ise z. Z, x, y aradaki sıralamadır. Yani cevap bu yüzden B şıkkı olur.